Tamam, 3 artı 2'ye basıyorum. Aha geldi. Çok iyi. Hadi beraber oynayalım. D4, D5 oynadım. Yalnız arkadaki ses hala geliyor ama. Bir dakika. CD, CD. Evet, zamandan kaybetmemek adına böyle bir 2 saniye ekleme kurmuş oldum ama bakalım faydası olacak mı? Çünkü söz konusu ben olunca maalesef zaman yetmiyor hiçbir şekilde. Yetişmiyor yani. Söz konusu bensem bu işler böyle. Evet, rakibim böyle oynadı. Demek ki bildiği var diyoruz ve E5 oynayalım. Şurada zayıflık var. Burada zayıflık var. Kiminki daha zayıf? Görece yük. O yüzden normal taşlarımızı geliştirip oynamak isteyeceğiz. O da izole piyonu bloke etmeye çalışacak. Pekala. Fil G6 gelebilirim. Çok düşünmemem lazım. Onu aklımdan çıkarmıyorum. Neden çok düşünmemem lazım diyorum? Çünkü 3 artı 2 de olsa çok ciddi fark yediğiniz zaman momentumu koruyamayabiliyorsunuz. Ben de bundan çekiniyorum açıkçası. Bir yerde elimizden kayıp gidecek diye. Vezir E7 söz verdiğim gibi oynayabilirim. Hem kale E8, at H5 belki buraya doğru. Belki at C4. Aslında fikirler az çok belli gibi duruyor. Ama satranç çok dinamik bir oyun olduğu için öyle bir dakika Lichess'e bakalım. Satranç çok dinamik bir oyun olduğu için fikirler uygulayınca öyle işleriniz yolunda gitmeyebiliyor. Özellikle tutturmanız lazım. Taktik olarak da. Tabii ki neyi açıklıyorum? Siz benden daha iyi biliyor olabilirsiniz bunu. Mesela fili alırsa böyle alabiliyor muyum diye hesaplamak istiyorum. Ki almadı zaten. Almaya zorlasam mı at H5'le acaba? Kale E8 de olabilir. At H5'e ne yapacak merak ettim. At H5 aldı, aldım. Gerek var mı? Çok da emin değilim gerek olduğundan. Kale D8 gelip şu piyonu biraz destekleyelim. Alırsa bunu neyle alacağım? Düşünmedim. Böyle alayım. At F4 gelmek istiyor sanırım. Onu anlayabildim ama. Kaleyle alsak. İyi, kaleyle alalım. At F4'e belki G5 oynarız. G5'e çatal yiyoruz gerçi değil mi? Bir dakika, aman. Aman çocuklar. Dikkat. At F4'e daha dikkatli olmalıyım belki de.
Evet, kimin piyonu daha zayıf bilmiyoruz belki ama taşlarımız etkin olursa bir şekilde telafi edebiliriz. Sendromsuz bir pazartesi diliyorum sizlere de. Hakan Güney. Companion yapmışsınız diyor. Bu eskiden böyle kullanıyordum taşları. Sonra default taşlara döndüm. Aslında bu benim sevdiğim taşlar. Normalde Lichess'te oynamadan önce ICC'de filan taşlar böyle oynuyorduk biz eskiden de. O yüzden çok da sürpriz değil. Rakibin atı çok güzel duruyor. Onu bir şekilde rahatsız etmem lazım. Evet, birazcık ben bu yapıyı sarsmalıyım sanki. Belki G6 böyle. Bir şey istiyor mu? Henüz çok istekli görünmüyor ama bunu feda edebilirim sanki. Niye fedalı oynuyorsun diye sorabilirsiniz tabii. Niye feda ediyorsun? Feda etmeden oynayamaz mısın? O da güzel bir soru olur aslında. Feda etmeden de oynayabilirim pekala çünkü. Ay ay, kaleyi böyle gelsem at B4 mü gelmeye çalışmakta? Vezirimi böyle ayırsam E4 yapmaya mı çalışıyor? Tam ne yapmaya çalıştığını anlayana kadar belki biraz zaman harcayacağım herhalde. Peki böyle gelelim. Veziri de geri çekeriz belki. Sonra E3 karesine baskı yapmaya çalışabilirim. Evet, rakip artık G4'ümü kesti. O sabitledi onu. Şimdi belki böyle dönebiliriz. Ya bilmiyorum. Çeşitli manevralar mevcut. İkimizin şahı da biraz zayıfladı. Ama kimin şahı daha zayıf? Çok da bilmiyorum açıkçası. Vezir G3 gelsem. At B4 gelebiliyor mu? Gelemiyor. Okey, vezir G3 gelelim. Buraya gelemiyor çünkü at var. Tamam. Buraya bastırıyoruz birazcık. At pasif kalsın. Belki kaleleri şöyle ani bir dönüşle ilerletebiliriz. Vezir D2. Peki. Vezire değişmek istiyor olabilir mi acaba arkadaşlar? O yüzden vezire değişmek isterse ne yapacağıma karar vermeliyim. Bunu da kaydıralım. Zaman sıkışması baş gösterecek birazdan büyük ihtimalle. Alabiliyor mu? Alamıyor diye düşündüm ama doğru mu düşündüm bilmiyorum. Sanki onu alamaz, arka sıradan problem olur diye düşündüm ama. Ha, aldı. Aldım, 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 aldım. Aşağı indim. Berabere mi oluyor? Belki burada kazanç falan vardır. Ben göremiyor olabilirim. Mesela alıp böyle gelsem, böyle gelse, buraya kaçsam. İki kaleye vezir olmuyor değil mi? Beni uyarın arkadaşlar yanlış oynuyorsam. Şah böyle.
Aldı, aldım. Sonra buradan şah çekip inşallah diyoruz tabii ki buna. Evet. Rakip düşündüğüm şeye gitti. Kalesini alıyorum orada. Neyse, şansım yerindeydi. Teşekkür ediyorum. TCEC'nin canlı olan oyunlarını incelemek sorun olur mu? Hayır, olmaz. Hatta ben şöyle söyleyeyim. İncelediğim oyun var. Size isterseniz <laughs> paylaşabilirim. Yani seviyorum böyle şeyleri biliyorsunuz. Hatta TCEC'nin sitesine girip bir dakika. TCEC'nin sitesine girip size şeyi göstermek istiyorum. Hangi oyunu inceledim? Belki videonun bu bölümünü kesip ayrıca video olarak koyabiliriz. Çünkü hoş bir analiz olabilir. Bir dakika. Size bunu paylaşabiliyor muyum acaba? Ondan da emin değilim ama bir deneyelim isterseniz. Evet, TCEC'nin şu an siz görebiliyor musunuz? Evet. Şu aşağıya ineyim. Cross table varsa. Evet, Stockfish'in gördüğünüz gibi biraz kendimi aşağı indirsem. Şurası Stockfish'in oyunları arkadaşlar. Görüyorsunuz yani hiç kaybettiği oyun yok gibi görünüyor. Şurada bir <laughs> tane sıfır var. Gördüğünüz gibi diğer bilgisayarlar, diğer satranç motorları hayli oyun kaybediyorlar pekala. Yani bir sürü oyun kaybediyorlar hem de. Ama Stockfish'e gelince öyle olmuyor. Ben Stockfish'in kaybettiği oyunu çok öğretici buldum bu arada. Bilmiyorum sizler de öğretici bulabilir misiniz ama çünkü bazısı saldırgan oyun istiyor. Bazısı daha sakin oyun istiyor. Bu mesela çok çok güzel bir oyun. Benim çok hoşuma gitmişti. İsterseniz çok kısa anladığım kadarıyla size anlatmaya çalışabilirim. Stockfish'in kaybettiği oyun. Yani bu Stockfish'e rakip mi geliyor gibi bir şey değil tabii. Leela Chess'le oynuyor. Leela Chess Zero. Çok güçlü bir satranç motoru biliyorsunuz. Bu Alpha Zero'nun geleneğini sürdürüyor. Yani Neural Network. Ne deniyor? Neural Network'ü Türkçeleştirebilir misiniz arkadaşlar? Neural Network'ün Türkçesi nedir? Neural Network nasıl söylenebilir acaba? Neyse siz Türkçeleştirin arkadaşlar. Ben o kadar şey yapamıyorum. <laughs> İngilizcem o kadar iyi değil. Reis pazartesi günü işe gitmeyecek kadar ne iş yapıyorsun merak ettim. Evet yani satrançla uğraşıyorum. Sürekli aynı soruyu cevaplamak gibi olmasın ama. Ben satrançla uğraşıyorum arkadaşlar. Benim işim bu. O yüzden sizler meşgul olduğunuz zaman ben boş oluyorum. Siz dinlenirken ben çalışıyorum. <laughs> Hafta sonlarım ve akşamlarım yoğun oluyor yani öyle söyleyeyim. Sinir kanalı, sinir ağı deniyor. Evet, sinir ağları. Yani bu Leela Chess bu geleneği sahipleniyor. Neyse oyunu göstermek isterim. Sürekli ekran değiştiriyorum çünkü tam oturtamadığımı hissettim. Okey. İsterseniz göstereyim oyunu. Stockfish'in kaybettiği tek oyun.
Olayımız bu. Tabii ki belli bir yere kadar kitap gidiyor arkadaşlar. C4, B6, D4, E6, D5, vezir H4. Bu ne saçmalık demeyin çünkü kitap buraya kadar kitap bu arada. Vezir H bu pozisyondan başlıyorlar. Öncelikle şunu söylemek lazım bana kalırsa. Niye bu pozisyondan başlıyorlar? Hem beyazla hem siyahla bu pozisyonu niye oynuyorlar? Çünkü eğer baştan ne bileyim sıfırdan başlarlarsa çok fazla benzer türde oyunlar olabiliyor. Yani birbirinin aynısı oyunları oynayabiliyorlar. Onu engellemek için örneğin şu anda makine ne diyor örneğin? Beyazlara üstünlük mü veriyor? Tamam diyor. Lila Chess göster. Beyazlar üstünse kazan. Stockfish'e de aynı şekilde diyor ki ben diyor bu pozisyonu beyazla kazanmaya çalışacağım. Siyahla da savunacağım. Yani durum bu. Genelde dikkat ederseniz bu sıralamalarda şeyi görebiliyorsunuz. Stockfish genelde berabere yapması gerekeni berabere yapmış. Kazanması gerekeni de kazanmış. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yani üstün pozisyonu yeniyor. Kötü pozisyonu savunuyor Stockfish. Yani burada diyeceksiniz ki bu pozisyonu ne yapmış? Stockfish bu pozisyonda kendisi oynarken, çok pardon, bu pozisyonu kendisi oynarken kazanmış, savunurken de kaybetmiş. Dolayısıyla aslında çok büyük bir iş değil yani. <laughs> Lila Chess'in yaptığı. Ama olsun yine bakalım. Oyun çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. At C3. Tabii ki C4 piyonunu feda ediyorum ben diyor. Ben bunu biraz incelemeye çalıştım. Yani genelde buna bakmaya da biliriz. Yani bu piyonu alsa ne olur kısmına bakmayabilirsiniz ama yani şunu söyleyebiliyoruz. İşte açarak saldırı yapıyor. Vezirin kareleri az. İşte nereye gitse biraz tempo yiyecek. Örneğin vezir B4 oynasa taşlarımı geliştirirken bir yandan tempoyla kovalamak istiyorum. Mesela at F6. İşte buna saldırabilir belki. Fil D3. Erkenden A3 ile kovabilirdim bu arada ama örneğin burada erken A3 yapmış olsaydı belki vezir E7 gelince bir şeyler tehdit edebilirdi at F6'dan sonra. O yüzden bunu yapmak yerine önce rok atıp daha sonrasında böyle, daha sonra fil D3 örneğin ED ve A3 mesela vezir E7 rok. Bu tarz bir pozisyonda şunu söyleyebiliyoruz. Vezirle oynuyor oynuyor. Ne yaptı? Piyon aldı. Ama neyin karşılığında? Yani iki piyon aldı ama neyin karşılığında? Aha böyle bir gelişim karşılığında. Dolayısıyla aldıktan sonra kaleye bir geleceğim ve iş hayli zor olacak siyah için. Bu tip pozisyonlarda makinelere tamamen güvenebilirsiniz. Yani eğer bu piyonu alma diyorsa almamak lazım. Ama yine de siz öğrenmek için inceleyebilirsiniz. Örneğin bir varyant mı inceledik? İşte vezirle C4 almayı mı inceledik? Burada mesela inceledim. Bu varyantın işte farklı oynayabilir miydi? İşte veziri daha düzgün kaçmaya çalışsa ne olurdu gibi şeylere bakabilirsiniz. Ama ben kabaca şunu anlayabiliyorum. Yani kendi bilgilerimizi makinelerin oyunlarıyla kıyaslamak çok çok daha eğlenceli olabiliyor. Çünkü bir kere hata yapmıyorlar çoğunlukla. Yapıyorlarsa bile çok hani mikroskopik şeyler ve siz anlamıyorsunuz. Hata yapmadıkları için de bütün bilgilerinizi tamamen kontrol etme şansınız oluyor. Bazen şöyle şeyler olabiliyor. Mesela çok sizin anlayışınıza göre iyi bir hamle var. Makine onun yerine çok karmaşık bir şeyi tercih edebiliyor. O zaman öğrenmek zor oluyor gerçekten. Çünkü Makine hesap çok iyi yaptığı için o emin yani kendisinden ama siz o kadar emin olamıyorsunuz. Makine oyunlarını incelerken bence en büyük sorun bu. Bizim asla emin olamayacağımız yerlere makinelerin çok fazla gitmesi. Fil B4, fil D2. Tabii ki kale C1 gelmek istiyor. Aynı zamanda piyona da destek olmak istiyor. Fil alır C3. Burada hemen vurmuş. Hani ben mesela burada şeyi de inceledim. Burada notlar da var. Bu arada Erzincanlı Kasparov ve Burak Ava'ya teşekkür ediyorum. Burak Ava kanala en üst düzeyde destek olmuşlar. Çok sağ olsunlar. Yani sen sabahın köründe böyle yayın yapıyorsun. Yapmaya devam et demek oluyorsa bu. Bunu yaparım bu arada arkadaşlar. <laughs> Yeter ki siz isteyin. Tabii ki birazcık ters bir zaman biliyorum ama bana en uygun zamanlar bunlar. Yani maalesef öyle. O yüzden desteğiniz için teşekkür ediyorum. Yayın sağlığını hiç kontrol etmiyorum ama umuyorum her şey olur. Yayını beğenirseniz sabahın körü demeden insanlara bilgi vermiş olursunuz. Bilginiz olsun. Tamam, devam edelim. Çok uzatmadan. Bu oyun çok uzun. Oyunun her tarafını çok böyle derinlemesine incelemek doğru olmaz. Sadece neler öğrenebiliriz o kısma bakıyoruz. Oraya konsantre olmaya çalışıyoruz. Şimdi ne demiştim? At F6 oynamamış, fil C3 almış demiştim. Mesela at F6'yı da inceledim burada. Örneğin beyaza fikrini uygulama şansı olursa rok, at F3, vezir H5, işte A3 diyelim ki aldım. Aldım. Mesela bu pozisyon kritik görünüyor. Almaya da bilirdi bu arada. Böyle gelebilirdi ama beyazın fikrini göstermek açısından bu güzel olurdu. Pardon E4. E4 değil tabii ki. E4'lere belki at G4 olabilir. O yüzden önce fil F4. Daha sonra E4 yapmak daha mantıklı olabilir. Ve beyazlar alan aldıkça alan almaya devam ediyor. Ve gördüğünüz gibi vezir çok saçma görünüyor orada. O yüzden fil C3 almak belki daha incelemeye değer. Çünkü oyunda da fille atı yiyor. At E4. Mesela bu pozisyonu inceliyorum ben. Makine büyük ihtimalle siyahla oynayan Stockfish bu pozisyonu kendine iyi görmüyor. Ama ben bakınca bana o kadar çok net gelmiyor. Yani burada siyahlar neden kötü olsun ki? Beyazlar da şah kanadını gelişmedi. Ne olabilir yani? Burası benim için öğreticiydi. Eğer bırakırsanız mesela siyah D6 E5 yapacak. Merkezi kapatacak. Sonra hatta belki taşlarını düzenlerse ileride F5'te yapmaya çalışabilir. Bana çok şey gelmemişti. Yani çok anlaşılır gelmemişti. Ama her zaman makineler belli sebeplerden bazı şeyleri yapmıyorlar. Burada G4 var. Şimdi neden beyazın iyi olduğunu anlayabiliyoruz. Öncelikle bu fikirler tabii ki çok doğal görünüyor. Ama siyah buna izin vermeyecek tabii. Alacak örneğin bunu. Aldı aldı. Bunu da alabilir. Almasa büyük ihtimalle vezire karşı birazcık daha sorular sorabiliriz. Vezir G4, kale G1, vezir F4, mesela at G5. Şimdi böyle bir fikir olabiliyor. Atı geri dönmek istiyorum. G2 oynamak istiyorum. Şimdi böyle analizler olmasa bana kalırsa bunları anlamak o kadar kolay olmaz. Yani H6 ile kovalanırsak mesela atımı kaçıyorum, sonra kale C G3 oynuyorum. Atak yapmaya çalışıyorum. Şimdi anlaşılıyor ki makine bu pozisyonda at F6 oynayıp işte C3'ü vurmak istemiyor. Daha nasıl derler?
Kesin başka gördüğü bir şeye gitmeye çalışıyor. Göreceksiniz o da aslında kötü ama o stratejik olarak kötü. Bu pozisyonda başka şeyleri de incelemiştim. At E4 yerine mesela vezir G6 gelsin. Fil F6'yı engellesin diye düşündüm. Fakat bu zamanda H4 var. H5 yapmak istiyorum. Örneğin atını çıkmaya çalışsa H5 yapıyorum. Ve sonra at E5 gidiyorum mesela. H dikeyini açtım. Yani beyazların şahı ortada, siyahınki rok atmış ama siyahın şahı daha zayıf görünüyor bütün varyantlarda. İsterseniz sürdürebilirsiniz bunların hepsini. Neyse. Pardon. Sohbetleri kaçırmayayım. Selamlar selamlar. Görüntü donuyorsa söyleyin arkadaşlar. Çünkü yapabileceğim bir şey varsa yapayım. Hocam Speed Chess Championship turnuvasını takip etmeye çalışıyorum. Evet, inceliyorum. Bakıyorum oyunlara. Hemen vezir D4 G4 görüyorum. Evet, G4 imkanı var. Aynen öyle Emir. Doğru gördün. Şimdi oyunun devamında şöyle oluyor. Fil C3. Fil C3. At F6. Tabii ki diyor ki vermeyeceğim onu. Kale C1. Aynı fikirlerle C piyonunu savunuyorum. Çok benzer bir şey aldık gördüğünüz gibi. Bu pozisyonda şunu anlamamız gerekiyor. Bana kalırsa önemli bir şey bu. Satrançta. Rakibiniz Steinitz'in söylediği şey bazı durumlarda doğru. Yani kaç diyelim %80 durumda doğru. Rakibiniz hata yapıyorsa, şans veriyorsa saldırmanız gerekiyor gerçekten. Örneğin burada vezirler erkenden oynadı. Oynamaya devam mı ediyor? Aslında saldırmanız gerekiyor. Ve az önceki varyantlar bunu gösteriyordu. Yani ben işte rakibi cezalandırmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince hak ettiğini veriyorum rakibe diyorsunuz. Burada baktığınız zaman rakip atını fille değişti. Bir tane fille diğer ata vurdu. Taşları kesti. Beyazlar oraya çok hızlı saldırabilirmiş gibi görünmüyor. Şimdi ikinci aşamaya geliyoruz bence. Burası çok zor. Anlaması satrançta en zor şeylerden bir tanesi. Burada beyazın alan üstünlüğü var. Tamam, bunu anlayabiliyoruz. Ama bunun dışında bir üstünlüğü var gibi görünmüyor. Yani ne üstünlüğü olabilir ki? Gelişimde bile sıkıntısı var. Yani rok atmıyor. Siyahın roku var. Ama siyahın hafif taşları kendine düzgün yer bulamıyor gibi görünüyor uzaktan bakınca. Yani at C5'e gelse kovalanıyor. Fili B7'ye çıksa piyon zinciri var. Yani oklarla göstereyim. Piyon zinciri var. Atı C5'e koysa sağlam durmuyor. Uğraşması gerekiyor. Ve bundan sonra beyaz, az önce Stockfish'in kaçtığı şey neydi? Taktik olarak bam güm kafasına hamleleri yemekti. G4'ler, M4'ler. Şimdi bu sefer de atla file karşı bir oyun düzenliyor beyaz. Bence burasını anlaması gerçekten zor oluyor o yüzden. Bu kadar ileriyi görmek, makine bunu çok güzel yapıyor. Diyor ki tamam ben bu at ve file karşı oynarım. Artı 1 diyor atıyorum. Makine kaç veriyor burada? Artı 1 veriyor. Ama bize o kadar net görünmüyor baktığın zaman. Şimdi bakalım. Cihat Çetin çok sağ olun. Satrancı seven, sevdiren, öğreten herkese. Her zaman destek var. İyi yayınlar, iyi eğlenceler, yakışıklı adam demiş. Teşekkür ediyorum. Saçlarımı düzelteyim bir saniye, kameraya bakayım. Cihat Çetin, çok değerli desteğiniz için sağ olun. Emin olun bunlar motivasyon olarak geri dönüyor. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Bakalım nasıl hafif taşlara karşı oyun geliştirecek. Fil B7. At H3. Tabii ki filin çaprazını kapatmak istemiyorum. Zira at F4 de güzel bir merkez kontrol olacak. At zaman kaybediyor ama siyah zaten zamanda geride olduğu için beyazlar D5 karesini yoğun koruyarak ve filin çaprazını kapatmayarak zaman kaybedebilirim diyor. At A6. Örneğin ben bu oyunu incelerken şunu merak etmiştim. Demiştim ki siyahın fikirlerinden bir tanesi bu değil mi? Kapatacak pozisyonu. Ve diyecek ki tamam sen burada oynamaya çalış, ben o sırada rok atayım. Normalde bunu düşünürsünüz. Yani dersiniz ki ne olacak, rok atarsa D6 oynarım. İşte atımı buradan veya çıkarım, rok atarım vesaire. Ama makineler burayı E5 hamlesini kötü görüyor. Sebebi de şu. F4 oynuyor önce. Diyor ki alırsan mis gibi atımı geliyorum ve az önce düşündüğün kadar iyi bir şey elde etmedin. Hatta belki piyonu da almaya çalışabilir. Ve daha sonra piyonları ilerletmeye çalışabilir bu şekilde. Tamam, almıyor musun? Böyle mi yapıyorsun? O zaman rok atıyorum. Şimdi F dikeyini belki açmak isteyebilirim. O da tamam diyebilir. İşte vezirle alacağım, sorun değil. Bu sefer de bu var. Şimdi ne olmuş oldu? Sen rok atmaya çalışıyordun. E5 karesine taşla almak istiyordun. Rok atacaktın. Ne oldu? O kadar kolay olmuyor şu anda. Beyaz bir adım önde olduğu için rakibine oyunu kapatma şansı vermiyor. Ha, kapatabilse çok mu iyi olacak? Yok, yine beyazlar iyi pozisyonda. Ama onu bile rahat yaptırtmama şansına sahip burada. At H3, at A6. Tamam. Leela diyor ki ben atımı C5'e koyacağım. A5 ile de sabitleyeceğim. Oh mis gibi. Buradaki gerilimden de rahatsız olmuyorum. Vezir D2. Vezir D2 hamlesi de önemli. Çünkü at C5'e geldiği zaman örneğin rok atmış olsam at C5'e B4 oynayamıyorum. Çünkü kale boşta. O yüzden vezir D2 anlaşılabilir. At C5, B4, at A4, kale C2. Burası force hesaplanmış bu arada. O yüzden ilerletiyorum. Kale C1, vezir B2, vezir B2, at B2. Diyeceksiniz ki o siyahlar rahatladı. Çok iyi. Hiçbir sorun yok. Ama Stockfish'in ve Leela'nın görüp beyazlara üstünlük vermesinin sebebini burada anlayabiliyoruz. Siyah asla ve kat'a bu at ve filine rahat oyun bulamayacak ve bu yüzden pozisyon hep kötü olacak. Mükemmel D5 piyonu sayesinde ve atın asla kare bulamıyor oluşu sayesinde. Kale C2, at A4. Bizim için bence en güzel pozisyon bu. Beyazlar burada makineye göre artı 1 gibi bir üstünlüğe sahip. Ama bu tip üstünlükler artı 0.8'den sonra hani 1 işte 1.2 makineler tarafından genelde kazanılmaya çok yakın oluyor. Çok uzun bir oyun oluyor. O yüzden hani efor sarf etmesi çok uzun süreli bir şey haline geliyor bu. Ama göreceğiniz gibi yanıltmıyor. Artı 1 değerlendirmesi genelde 1.5, 1 değerlendirmesi genelde kazanıyor. Peki devam edelim. Rok, kale B8. Filini koruyor. Kale D1. A5, A3. Gördüğünüz gibi siyah atına kare oluşturmaya çalışıyor. Beyaz diyor ki ben o atı eğer oyuna sokarsam bana da Leela Chess demesinler. Aksi takdirde üstünlüğüm yok zaten. Bir üstünlük olamayacak yani. D6. Hemen pozisyon acaba belki ileride kapatabilir miyim diye düşünüyor belki de. Ama beyaz diyor ki tamam kapatabilirsin. Hadi hobi olarak kapat yani o şekilde. Rok, D, E, F, E. At G5. Burada tabii ki şunu söyleyebiliriz. Oyunda kale E8 almış ama kale E8 almış, değişmiş olsaydı bile ben bu pozisyonu filler olmaksızın şu tip bir pozisyonu Kendi makinelerimi oynattım bu arada. Stockfish'leri oynattım ve beyazlar istisnasız kazanıyor at oyuna giremediği için. Sürekli at dışarıda kalıyor. Bütün olay bu. Oyunda da göreceksiniz o at oyuna giremeyecek. Kale F E8 peki. Fil H3. Biz bunları aslında ne diyoruz? Domination. Yani tamamıyla oyunu domine etme. Taşları domine etme diyoruz. Hafif taş belki çok güzel görünüyor olabilir. Ama birazdan göreceksiniz siyahın değişmekten daha iyi bir şansı olmayacak. Beyaz fil her zaman daha iyi olacak. Az önce değişseydi de fark etmeyecekti. O yüzden bunun üzerine çok durmuyorum. Fil C8. At F3. H6 ile nasıl kovacaktı beni? E4. Beyazlar gördüğünüz gibi bütün alanı tutuyor. Çok bariz bir üstünlük yok çünkü siyahın zayıflığı yok. Yani nasıl saldıracağım bunlara belli değil. Ama A4'teki at oyun dışında olduğu için tahtayı pasta gibi ikiye keserseniz beyazlar allem edecek, kullem edecek. Eğer burada bu atın üzerinden oyunu kuramazsa tahtanın diğer tarafına taş fazla oynayacak. Yani diyor ki ben o tarafta at fazlayım, seni yenerim. Bakalım yenebilecek mi? Fil B7. G6 peki. İki tarafta şahlarını güçlendirmeye çalışıyor gördüğünüz gibi. Ve C5. Burada ben şeyi merak ettim. Siyahlar acaba oyunda yaptığı şeyi direkt yaparsa niye yapmadı? Çünkü oyunda C5 yapıp ondan sonra D5 yapıyor. Dedim ki acaba direkt D5 yapsa ne olurdu? Çünkü yani nasılsa C7'yi korudum yani çok bir şey görünmüyor ilk bakışta. Makine şöyle yorumluyor bunu. Önce AT5 geliyorum. AT5 benim için güzel bir tempo. Koruduğun zaman şimdi alıyorum C'de ve daha sonrasında fil D7. Bunlar mesela karanlıkta kalan hamleler. Ne demiştik az önce? A4'teki at oyuna girmeyecek ve A4'teki at taktik bir bakımdan cezalandırılabilirse cezalandırılacak. Cezalandırılamıyorsa tahtanın diğer tarafında oynayacağız. Gördüğünüz gibi böyle küçük detaylarda o atın düştüğünü veya o atın bir piyano mal olduğunu falan görüyoruz. Burada tek çare B5 oynamak. Onu da alıyorum. Ondan sonra bunu da alıyorum. Hiçbir şey yok. Dolayısıyla Şah E3 C5 yapmasının sebebini anladınız mı? Fil D7 artık olmayacak. Şimdi D5. Ya makineler bunları çok güzel görüyor. Biz de incelesek biz de aynı şekilde hesaplayabiliyoruz. Ben de çoğunlukla oyunları incelerken kendim de bir antrenman sorusu gibi bakıyorum hepsine. Bazen göremiyorum, bazen görüyorum. Ama şunu fark edeceğiz. Lila Chess şunun D4 yapılacağını ve atın C3'e geleceğini fark ediyor. Ama şunu da görüyor. At C3'ten de bir yere gitmiyor. Dolayısıyla tahtanın bu tarafında hala taş fazla olacağım. Hiç fark etmeyecek. Bakalım. At E5 D4 ve Şah D3. Şimdi pardon bu oyunları tamam. Okey. Hızlı devam etmeye çalışıyorum. Bir sorun yok değil mi? Bende bir şey oldu ama okey. Bir şey yok herhalde. Teşekkür ediyorum Metin Yavuz. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Şimdi devam ediyorum hızlıca. Sonra bitireceğim bunu. Şah H7 piyonu korudu. Okey. Burada sorun yok. Ve şimdi beyazın yavaş yavaş tahtanın sağ tarafına kendi piyon çoğunluğunun olduğu yere döndüğünü göreceğiz. Makineler böyle konularda asla acele etmiyorlar bu arada. Onu söyleyebilirim. H4 rakibin karşı oyunlarını kesmek istiyor aynı zamanda.
At C3. Kale F2. Bu atın ne kadar zavallı olduğunu, tabii fil de artık zavallı ama özellikle atın ne kadar zavallı olduğunu ihmal etmeyelim. Gözden kaçırmayalım lütfen. Atların kıyaslaması çok önemli. Kale G7, fil H3, ver piyonu, vermem piyonu, kale H2. Yavaş yavaş oradan geleceğim diyor. Buradaki hamleleri çok uzun uzun anlamaya gerek yok. Siyahlar da beyazlar da çok farklı hamleler yapabilirlerdi. Ama şimdilik diyorlar ki ben manevra yapıyorum. Ve beyaz yavaş yavaş G4 sürüşünü hazırlamak istiyor. Burayı parçalamak isteyecek. Siyah diyor ki yok, yapamazsın. Yapamaz mıyım peki? Biraz daha hazırlık yaparım ben de o zaman. G4'ünü yaptı. Ben burada çok farklı savunmalar denedim bu arada. Yani siyahlar için farklı, alsan olur, almasan olur. Hepsine bakmaya çalıştım. Hepsi ayrı öğretici oluyor ama oyun çok uzun olduğu için o yüzden çok şey yapamayacağım açıkçası. Yani çok o detaylara giremeyeceğim. Ama şunu söyleyebilirim. At eksik oynuyor siyah. Net bir şekilde at geri. İlerletiyorum. Flash 3. Evet. İki tane zayıflık, artık zayıflık yok demiştik ya, zayıflık oluşturuldu. Bizim zayıflığımız o kadar kolay erişilebilir değil. Çünkü taktikle koruyoruz. Ve rakip taş geri oynuyor hala. Piyonu korudu. Artık F4 istiyordu çünkü. Evet, biraz bekle, git geller oluyor tabii ki. Evet, at G6 sonunda aldı. Ve oyunun geri kalan kısmını belki turistik bilgiyle de izleyebiliriz. Genelde bu tip pozisyonları siz kendiniz de makineye karşı oynamaya çalışabilirsiniz bu arada. Yani beyazlar yavaş yavaş ekstra, gördüğünüz gibi at hala oyuna girmiyor bu arada. Yani oyunun başında belirlendi bu. Yani işin güzel tarafı bu. 61. hamleye geldik ama Lila Chess'le Stockfish bu pozisyonun +1 olduğunu bu yüzden söylüyordu daha çok. Bu at oyuna giremeyecek yani. Evet. Hop, çok pardon, telefon sesi açık kalmış. Özür diliyorum. Kısalım. Evet, burada artık çok, evet. Belki de en güzel yer burası. Makineler önyargıları olan şeyler değil tabii ki. Önyargısı yok. Diyor ki atta 5 gelirsem hani neme lazım? Burada bir işte iki tane geçer mi olur? İşte bir şey mi olur? Öyle düşünmüyor. Diyor ki al. Tamam, B5'i de al. Ben ne yapacağım? Piyon ilerletip şahımı gireceğim. Koyu renklerden gidiyorum. Sen sürene kadar hem film kontrol edecek hem de zaten senin şahın da saldırı altında ve bitecek. Zaten öyle de oluyor. Gördüğünüz gibi fil C2 istedi. Onu engelliyor. Kale H2 ile ilerliyor. Şah'a 5 de koyacak. Evet, koydu. D6. Yani mükemmel. Burası tamamen kazanç. Bu arada makinelere karşı oynamanızın temel artısı şu. Böyle pozisyon alıp Stockfish'e karşı oynamak da çok iyi bir antrenman olabiliyor. Atıyorum kendinize 5-10 dakika kurarsınız. 10-15 dakika. Dersiniz ki ben bunu yeneceğim. Kale G6. Piyonun, öbür piyonun da blokajını kesiyor. Kale H H8, file 4. Devam ediyorum. Evet, beyazların piyonlarının çok daha hızlı olduğunu anlayabiliyoruz.